Evet, şimdi size arkadaşlar 4 tane oran orantı sorusu çözeceğiz. Birinci sorumuz şöyle. A, B, C elemandır pozitif tam sayı. A, B, C sayıları sırasıyla 2, 3 ve 8 ile orantılıdır. A artı B artı C'nin 3 basamaklı en küçük doğal sayı değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar, eğer bize X ile Y orantılıdır diyorsa, ters orantı demediği sürece orantılıdır kelimesi doğru orantı anlamına geliyor. Doğru orantılı olan sayılar birbirine bölünür. X bölü Y eşittir K ifadesi elde edilir. K da orantı sabitidir. O zaman sırasıyla böleceğiz. A bölü 2, B bölü 3, C bölü 8 eşittir K'ya. A eşittir 2K, B eşittir 3K, C eşittir 8K. Toplamını soruyor. O zaman üçünü toplarsam 8, 2, 10, 13K. Bunun kaç basamaklı olmasını istiyordu arkadaşlar? 3 basamaklı. O zaman 13K'yı acaba en az kaçla çarparsam 3 basamaklı olur? 7 ile çarparsanız 91 olur. 7 kere 13. Bu 3 basamaklı değil. O zaman 8 ile çarparsam kaç yapar? 104. 3 basamaklı en küçük doğal sayı değeri 104'tür. İkinci soruda ise arkadaşlar <clears throat> A, B, C elemandır pozitif tam sayı. A, B, C sayıları sırasıyla 2, 3 ve 5 ile ters orantılıdır. Yine A artı B artı C'nin 3 basamaklı en küçük doğal sayı değerini bulunuz. X ile Y ters orantılıdır diyorsa arkadaşlar, ters orantılı sayılar birbiriyle çarpılır. X çarpı Y eşittir K dersiniz. Bölme işlemi doğru orantılı bir işlemdir. Çarpma işlemi ters orantılı bir işlemdir. Tamam arkadaşlar. O zaman sırasıyla 2 çarpı A eşittir 3 çarpı B eşittir 5 çarpı C eşitliğini sağlayacağız. Bir de orantı sabiti K var. O zaman burada ne olacak? 2'nin katı, 3'ün katı, 5'in katını da eşitleyeceğiz. O zaman 2, 3, 5'in ekokunu alacaksınız. Bunda ekoku kaçtır arkadaşlar? 30 ya da 30'un katları deriz. 30 ya da 30'un katlarında ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. 2'yi kaçla çarparsam 30 olur? 15. O zaman A sayısı 15'in bir katıdır. 3'ü de 10 ile çarparsam 30 olur. O da 10'un bir katıdır. 5'i de 6 ile çarparsan 30'un katı olur. O zaman da 6'nın katıdır. Toplam arkadaşlar 31'in katı olur. Yine bunu kaç basamaklı yapacağız? 3 basamaklı. 31'i 3 ile çarparsanız 93 olur. 3 basamaklı değil. 31'i 4 ile çarparsanız 124 olur. 3 basamaklı olur. En küçük değeri 124'tür.
Üçüncü soruda ise arkadaşlar yine ABC elemandır pozitif tam sayı. ABC sayıları sırasıyla 2 ve 3 ile doğru, 5 ile ters orantılıdır. Toplamın alabileceği 3 basamaklı en küçük doğal sayı değerini bulunuz. Doğru orantılı sayılar bölünüyordu. O zaman A'yı 2'ye böldüm. B'yi 3'e böldüm. Ters orantılı sayılar çarpılıyordu. O zaman C'yi de 5 ile çarptım. Burada ise arkadaşlar A bölü 2 eşittir 5C'den içler dışlar çarpımı A eşittir 10C. B bölü 3 eşittir 5C'den 3 kere 5 arkadaşlar 15C yapar. A artı B artı C. A yerine 10C, B yerine 15C, bir de C var. Toplarsanız 26C yapar. 26C'nin kaç basamaklı olduğunu sağlayacağız? 3 basamaklı olmasını sağlayacağız. Bunu arkadaşlar 3 ile çarparsanız 78 yapar. 3 basamaklı değil. O zaman 26'yı 4 ile çarparsanız kaç yapar? 104. 104 nedir? 3 basamaklı bir en küçük doğal sayı değeridir. Evet, ABC 4. sorudayız arkadaşlar. ABC elemandır pozitif tam sayı. ABC sayıları sırasıyla 2 ve 3 ile ters, 5 ile doğru orantılıdır. A artı B artı C'nin 3 basamaklı en küçük doğal sayı değerini bulunuz. Ters orantılı sayılar ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Doğru orantılı sayılar bölünüyordu. O zaman A'yı 2 ile çarptım, B'yi 3 ile çarptım, C'yi de 5'e böldüm. Şurada arkadaşlar 2'nin katı ile 3'ün katı birbirine eşit olacak. O zaman ekokunu alacağız. 2'ye 3, 6 ya da 6'nın katları olacak. O zaman 2'yi kaçla çarparsam 6 olur? 3. O zaman burası 3'ün katı. A 3'ün katıdır. 3'ü de 2 ile çarparsam 6'nın katı olur. O zaman B 2'nin katıdır. Yerine yazarsam o zaman 3 çarpı 2K eşittir C bölü 5 dersem o zaman arkadaşlar 6 kere 5 kaç yapar? 30'un katı. Demek ki C sayısı da neymiş arkadaşlar? 30'un bir katıymış. Toplarsak A artı B artı C'yi buluruz. 35'in katı olur. 3 basamaklı yapacağız. 2 ile çarparsan 35'i, 35 çarpı 2 kaç yapar? 70. 72 basamaklıdır. Olmaz. 35 çarpı 3 ne yapar? 105. 105 nedir arkadaşlar? 3 basamaklı alabileceği en küçük doğal sayı değeridir.